Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Üçüncü eğitim öğretim yılında yazın ara veriyoruz biliyorsunuz. Üçüncü yılımızda tekrardan video çekimlerine başladım. Bu üçüncü yılımız ama kanalımız 1,5 senedir var. Önceki 1,5 senedeki kanalımı kapattım biliyorsunuz. Onun 2000'e yakın abonemiz vardı. Şu an 700'lere doğru gidiyor. Arttıkça daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla kişiye yardımcı olmuş oluyoruz. Bu üçüncü yılda bir video koymuştum birkaç gün önce, belki görmüşsünüzdür. Yeni dersler olacak. Diferansiyel denklemler dersi, işte başka başka dersler. Ayrıyetten seçmeli, çoğu üniversitede seçmeli ders olan cebirsel şifreleme dersi ama her üniversitede de yok. Yani çünkü bunun hocası pek bulunmuyor cebirsel şifreleme dersi verebilecek. Çünkü yeni, yani çok yakın zamanda gelişen bir alan. Cebirsel şifreleme dersi anlatmaya çalışacağım. İnşallah onunla ilgili de bir planlama yapıp, çünkü artık bilişim çağındayız ve matematiğin bilişim çağında zaten temelinde var. Yani matematik okuyan, matematiği seven herkes bunun farkında ve biliyor. Bilişim çağındayız ve bütün bilişimin temelinde matematik yatıyor. Ama biz bu temelde matematik nasıl yatıyor? Cebirsel şifreleme ile mesela bunu anlatacağız. Şu an detaylarına girmeyeyim. Seven, merak eden, ilgi duyan varsa ya da bunu öğrenmek isteyen varsa kanalımızı takip etsin. Şimdi cebir dersimizde, soyut cebir dersimizde yarım kalan konularımızı devam ettireceğiz. Polinom halkaları bugün konumuz. Ayrıyeten topolojide de konularımıza devam edeceğiz. Onu da söylemiş olayım buradan. Şimdi arkadaşlar hemen başlayayım. Polinom halkaları. Aslında polinom halkaları çok basit bir konu. Yani ekstra bir şey yok diğerleri gibi. Ama yine de bahsetmiş olalım. Belki bundan soru çıkan sınavlar olabilir. Ondan dolayı. Şimdi her zamanki gibi başlıyoruz. R1 halka. R1 halka. X'te bir bilinmeyen olsun diyelim. Bir bilinmeyen olsun. Ve A0'dan başlayıp A1 şeklinde AN'e kadar giden reel sayılar olmuş olsun. Pardon, reel sayılar değil, R'nin elemanları olmuş olsun. Halkadan aldığım yani.
Olmak üzere A0 artı A1 x artı A2 x kare artı nokta nokta AN x üzeri n ifadesini R'den katsayılı, bakın bu reel sayılar değil, halkanın R'si zaten şurada da bilir. R'den katsayılı polinom denir. Polinomu zaten liseden beri hepimiz biliyoruz arkadaşlar. R'den katsayılı, yani katsayılarını şöyle A0'lar R'den alınan polinom diyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde gösteriyoruz. R şöyle köşeli parantez içinde X. X'lerin katsayıları R'den alınıyor demektir bu. Şimdi böyle bir polinom gösterimi. Şimdi polinomlardan özelliklerinden biraz, yani birkaç önemli noktasından bahsedelim. Tüm katsayıları sıfır olan polinoma, hatırlamak amaçlı bunlar arkadaşlar. Zaten liseden bildiğimiz şeyler. Tüm katsayıları sıfır olan polinoma sıfır polinomu diyoruz. Sıfır polinomu diyoruz. Sıfır polinomu denir. Ayrıyetten yukarıda belirttiğimiz bu ifade A0 A1x artı A2x kare artı nokta nokta A n x üzeri n R'den katsayılı polinomu olsun. Ve arkadaşlar AN, yani şu x üzeri n'in önündeki katsayı sıfırdan farklı ise bu AN'e biz polinomun baş katsayısı diyeceğiz. Bunlar eski şeyler, hatırlamak amaçlı. Polinomun baş katsayısı denir. Ve bu AN'in katsayısı olduğu ifade x üzeri n'in kuvvetine de, yani n olduğu için burada kuvveti n'ye polinomun derecesi denir. Polinomun derecesi denir. Arkadaşlar polinom halkaları dediğimiz aslında normal polinomlardan çok da farklı değil. Şimdi dereceden bahsetmişken şunu da hatırlatalım. Yukarıda belirttiğimiz şuradaki sıfır polinomunun derecesini, bu da bir ek bilgi olsun. Polinomunun derecesi eksi sonsuzdur. Bunu unutmayalım. Bu önemli. Belki bir yerde karşımıza çıkar. Olmadı KPSS'de çıkabilir.
Toplama ve çarpma işlemleri de bizim lisede bildiğimiz karşı karşıya gelen terimlerin toplamı ve çarpımı şeklinde, karşı karşıya gelen terimlerin toplamı, çarpmada bildiğiniz üzere böyle her terimi diğerlerine bir sonrakine geçip diğer terimlerin hepsiyle çarpma ve kuvvetleri aynı olanları bir araya getirme şeklinde bildiğimiz çarpma ve toplama şeklinde yapılıyor. Bunu ek olarak tekrar etmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bir önerme yazalım. Önermemiz de önemli. Zaten biliyorsunuz bu cebir nasıl çalışır videomda da çokça söyledim. Önermeler, tanımlar, özellikle tanımlar bizim dersimizde çok önemli. Tanımları ne kadar iyi bilirsek soruları o kadar sorunsuz, ezberlemeden mantığımızla yapabiliriz. Şimdi R bir halka ise bizim bu R'den katsayılı polinomumuz, yani Rx diye gösterdiğimiz Rx D, D ayrı R D bir halkadır arkadaşlar. Bu önerme, buna yani ispatı da var ama gerek yok. R halka ise bu polinom da bir halkadır. Eğer bu R birimli ise, birimli bir halka ise birimlidir. Yani R birimli bir halka ise Rx de birimlidir. Birimli halkadır. Aynı şekilde eğer R şöyle değişmeli bir halka ise Rx de arkadaşlar değişmeli bir halkadır. Yani güzel bir önerme aslında. Ve F cisim ise, burada F artık R değil de cismi F ile gösterdiğimiz için yani R de diyebiliriz, fark etmiyor. Bu gösterim sadece. R bir cisim ise, pardon, F bir cisim ise Fx bir tamlık bölgesidir. Bunu unutmayalım. Bakın hepsinde aynısıydı. Burada cisim ise tamlık bölgesidir. Bunun neden böyle olduğuna dair yine şeyler var. Teoremler falan var ama gerek yok. Bunu bilmemiz yeterli. Buna dikkat edelim şuna. R de diyebilirdik. Yani fark etmiyor ama F'yi cismi F ile gösterdiğimiz için ondan dolayı bu şekilde söyleniyor. Ve şimdi polinomun köküyle devam edelim. Onu da bir hatırlayalım. Arkadaşlar şöyle bir ifadede bulunacağım. Fx şöyle bizim polinomumuzu bir şöyle fonksiyon şeklinde yazarsak a1x artı a2x2 artı an x üzeri n. Eleman R'den katsayılı.
Polinom. Ve bu R'lerde R eleman bir R alıyoruz ve o da halkanın elemanı oluyor. Dikkat edelim, reel sayı değil. Bu R'yi fonksiyon değerine koyduğumuz zaman A0, A1R, A2R üzeri 2 artı nokta nokta AN R üzeri N. Bu da eleman R'ye. Sonuçta burada bir sonuç çıkacak. Yani bir eleman çıkacak ve bu da halkanın elemanı. R'ye F'nin R'deki değeri denir. R'deki değeri. Aslında fonksiyonun tanımını yaptık biz. Yani tanımın değil de fonksiyonun nasıl değerinin bulunacağı aslında burada da aynısı. Sadece elemanların nereden geldiği farklı. R'deki değeri denir ve bu değer eğer ki yani şu fR 0 ise bu R'ye F'nin bir kökü denir. Kökü denir arkadaşlar. Yani değerini sıfıra götürüyorsa polinomun değerini ya da burada şu an fonksiyon buna buraya biz kökü diyoruz. Hemen bir örnekle bunu somutlaştırmaya çalışalım. Şöyle ki tabii ki biz burada ne yapacağız? Fx x küp eksi x polinomunu alalım. Fonksiyon şeklinde yazdık. Polinomunun şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz artık halkalardayız. Z6'daki köklerini bulunuz. Bakın soru böyle gelebilir. Çünkü biz artık polinomlar lisedeki polinomlar ama polinomların neredeki eleman nereden alıyoruz polinomları, katsayılarını? Z6'dan. Bu da bir halkaydı zaten biliyorsunuz. Önceki videolarımızdan biliyor olmamız gerekiyor. Nasıl bulacağız? Öncelikle bir Z6'yı bir ne olduğunu bir yazalım. Z6'nın ne olduğunu. Z6 demek arkadaşlar şu modülü 6 aslında. 3, 4, 5. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğim. Zaten 6 tane eleman var. 0'ı verelim. 0 küp eksi 0. O da 0. Arkadaşlar o zaman 0 olması zaten burada yukarıdaki tanıma göre de kökü anlamına gelir. Tamam. 1 yapalım. Çünkü 1 de burada. 1'in küpü eksi 1. O da 1 eksi 1'den 0. 1 de kökü. F2 2'nin küpü eksi 2. Bu da 8 eksi 2 yapar. Modülü 6'da 8 2'dir. 2 eksi 2'den 0. Bu da tamam. F3 3'ün küpü eksi 3. 3'ün küpü arkadaşlar 27 eksi 3. 27 modülü 6'da 3 yapar. 24 çıkarırsak. 3 eksi 3'ten 0. Geldik. Şöyle bir çizgi çekeyim. 4'e. Bir de 5 kaldı zaten. 4'ün küpü eksi 4. O da eşittir. 4'ün küpü 64 yapar. Eksi 4. 64 modülü 6'da 4 yaptığı için 4 eksi 4 0. Evet, bu da kökü oldu. Yani hepsi kökü olacak sanırım. 5'in küpü eksi 5. 125 eksi 5. 125 modülü 6'da 5 yapar. 120 çünkü tam katı. 5 eksi 5'ten 0. Demek ki arkadaşlar köklerinin kümesi ya da tek tek kökleri aslında kendisiymiş. Bütün elemanları bu polinomun Z6'da kökü olmuş oluyor arkadaşlar. Çünkü zaten tek tek denediğimiz zaman hepsini sıfıra götürüyor. Şuradaki tanıma göre kökleri bulduk. Böyle bir soru gelebilir. Polinom halkalarında işte bir halkadan bir polinom verip buradaki köklerini bulun diyebilir. Bu şekilde yapabiliriz. Halkayı farklı bir şekilde verirse ona göre elemanları seçeriz. Ona göre de bakarız tek tek. Eğer sıfıra götürüyorsa kökleridir deriz arkadaşlar. Şimdi bir de bu polinom halkalarını bölme algoritmasını görelim nasıl yapılıyor. Sonra da devam ediyoruz. Arkadaşlar bölme algoritmamız polinom halkalarında bildiğimiz kol bölmesi. Şöyle R değişmeli bir halka, bir halka ve F ve G eleman Rx olsun. Yani R'den katsayılı polinomların elemanı. İki tane polinom olsun demek istiyor. Ve Gx sıfırdan farklı. Ve Gx polinomunun baş katsayısı terslenebilir olsun. Yani bu terslenebilme olayı da tekrardan diğer polinoma geçiş yapabilmek için lazım bize. Ondan dolayı yaptık. Şimdi arkadaşlar bu takdirde diyoruz. Bu takdirde şimdi fx eşittir qx çarpı gx artı rx.
Olacak şekilde bulunabilir ve tabi burada kalan polinomun derecesi buradaki G polinomun derecesinden küçük olmalı. Onu nasıl göstereceğiz? Mesela R polinomunun derecesi küçüktür G polinomunun derecesi olacak şekilde tek türlü belirli en az bir Q ve R'den katsayılı polinomu vardır arkadaşlar. Bölme algoritması bu. Evet, tanım bu şekilde. Aslında tanımdan sonra hemen bir örnek yaptığımız zaman bu tanımın ne şekilde, yani neden böyle olduğu daha iyi anlaşılıyor. Hemen biz de örnekle bunu pekiştirelim. Qx'te, yani katsayıları Q halkasından alınan polinomlarda f 3x küp eksi x kare eksi artı 2, g de x kare artı 1 olsun. Polinomlarına bölme algoritması uygulayın diyor. Bölme algoritması uygula diyelim biz kısaca. Şimdi arkadaşlar bölme algoritması uygula diyor ama hangisini hangisine böleceğiz? Bu yüzden bakmamız lazım. Şunun derecesi 3. Şu şöyle 3. Bununki 2. Şimdi derecesinin birinin 3, biri 2 olduğuna göre küçük olanı büyük olana böleceğiz. O yüzden bildiğimiz kol bölmesi yapıyoruz. Yani bunu sadece polinomlarda yapıyoruz. Şöyle x kare. Şurası eksi 1 arkadaşlar. Bunu yanlış yazdım. X kare eksi 1'e böleceğiz. Şimdi x kare eksi 1 burada kaç tane var? 3x tane var. 3x yaptığım zaman 3x küp eksi 3x olur bu. Bunu buradan çıkarırım. Ne olur? Eksi x kare. Şunlar birbirini götürdü. 1 artı 1 eksiden. Şu da artı 3x oldu. Tamam. Bir de artı 2'miz vardı şurada. Onu unuttuk. Şunu şöyle biraz daha iyi yazayım. 3x küp eksi x kare artı 2. Artı 2 de aynen buraya geliyor. Çünkü sabit bir sayı yok başka. Burada eksi x kare dediği için şunu eksi 1 yapmam lazım. Eksi 1 olabilmesi için eksi x kare eksi 1 ile çarptığım zaman yukarıya artı 1 geliyor. Bunları çıkardığım zaman bunlar birbirini götürür. 3x Artı 2 idi. Bu da eksi 1 olur. Ne olur? 3x artı 2 eksi 1'den 3x artı 1. Bakın bunu daha buna bölemeyiz. Çünkü kalanın derecesi bölenin derecesinden ne oldu? Küçük oldu. Şurada zaten söylemek istediği de oydu. O zaman biz nasıl ifade edebiliriz şu 3x küp, hatta maviyle yazayım şunu. En son bulduğumuzu 3x küp eksi x kare artı 2 eşittir x kare eksi 1 çarpı 3x eksi 1 artı 3x artı 1. Bakın yukarıdaki duruma göre şu f, işte bu g polinom, bu q bulduğumuz q, bu da r olmuş oluyor. Polinomlarda bölme algoritması da bu şekilde. Bu da çok basit. Bu da sorulabilir bir vize ya da final sınavında arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadar. Videonun altına yorum yaparak istediğiniz konuları, önceki konulardan da mesela soru çözümü olarak ek video istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Ben de okuyup ona göre yeni videoları çekeceğim. Hepinize iyi çalışmalar.